Bize gelen var mı? Bize gelen yok herhalde.
Bizim atlayan var. Var. Bir şey var. Abi gene Allah Allah, gene aşağı atladım.
Bir tane paraşüt işareti gördüm ama
Oğlum, her atladım ben. Kafa yerim ya.
gördüm demiştim sana. <laughs> Vallahi. Can basayım. Kitim yok ama.
Vereyim mi?
Varsa ver. At oraya.
Ah iyi kay su iç.
Bu kim lan?
Bot geldi.
Düşme Tolunay diyecektim ki.
Geriğim yokmuş ondan düştüm hızlıca.
Tabii canım tabii.
Vallahi gerek yok. <laughs>
Biri daha geliyor. Tolunay burada. Hadi be. Adam gelişime ateş etti. Kötü oldu. Öbür adam da başkasından <laughs> kaçıyordu. Bize şey oldu. Takıldı. Konteyner üstünden atladı.
Aynen. Her atlıyoruz.
Yolun karşısındaki nerede? Tolunay bu da sol tarafımda çatılı evde. O tepesinde durma, onun öleceğim.
Allah sana.
Tepedekini vurdum. Ben onu oynayayım hatta şimdi.
Vallahi zaten ölmüştüm vallahi abi. Senin gene senin vurduğun bu ha. Coşku'da vurduğun kişi bu.
Ha.
Ha bizden kaçan diyordun ya bu işte o.
<laughs> Şu adamın lootuna baksam ölür müyüm? Ölürüm çünkü soldan geliyor adam teki.
Biri de şuradaydı aslında.
Düşman görüldü.
Yo, yaklaşıyor adam.
Şuradaydı ama.
Şuradan tutar mı? O M4 falan da varmış bu arkadaş.
Nerede diğeri acaba?
Bak ta nerede gördüm bak. 300 yönünde evde.
Nerede be?
Şu evde.
Watch out!
Ha gördüm.
Gel gidelim ama oğlum.
Mumyası vardı onun.
Adam akıllı bir silahım yok.
Düşmedi lan. Düşmedi. Yere mi yattı o orada? Aa, ne zaman düşeceğim be? Aha orada da hareket var Tonla, yürü. Aynen öyle.
Kit vereyim mi?
Var var, kitim var. Sağda sağda. Hayır şu önde bot lan bu, bot.
Botu vur abi şimdi.
Nereden attı bu? Nerede lan bu Tolunay?
Abi o arkadan sıktılar. Arka geldi. Arkadaşım unuttu ama ona.
Şu an görüyorum seni.
Burada.
Öldü.
Bana sit atman lazım. Çok iyi. İki kişi onlar.
Ne?
İki kişi onlar. Orada biri daha olması lazım ya, yanlışım yoksa.
Neredesin oğlum sen?
Buradayım abi, burada.
Hı. 556 mermi.
Yanlışım yoksa orada biri daha var. Ne bitti?
556 mermi bitti.
Atarım ben sana. Attım oraya. M4 arkası da attım.
Var o bende. Bu çocuk oraya mı kaçtı bu oğlum?
Nasıl kaçacak ki abi?
Bence bu buradan böyle bomba atıyordu bu ya.
Yani gel gidelim bakalım şuna bir. Şu kulübeye gidelim.
Vur vur vur.
Nerede?
Önümde.
Tamam geldim.
Abi bu çocuğun buraya oraya geçmesine imkanı yok çünkü ya.
Değil mi?
Aynen bu çocuk buradan bomba attı bize. Ondan geldim ben buraya baktım.
Hmm.
Buradaydı çünkü. Salak rushlasa belki de alacaktı. Baygındım çünkü ya.
Yani. Korkak oynadı. Hadi gel şu kulübeye de gidelim.
Ya
Aa, kit basıyorum Tolunay. Buggy'yi nereden buldu o bu oğlum? Bir Toros daha geliyor Tom.
abi ben ne açtım bilmiyorum. M249'da beynimiz resmen yani.
Nerede dur?
Öyle.
Bir daha be! Çok iyi be!
Çok iyi be.
Aynı adam. Çok iyi Tonlay.
Aslan gel aslan.
Ne sprey attım ona be.
M249'ları adamlar var 150 mermi boşalttılar kafamıza.
Hı hı. Tonlay 6 attım.
Mermisi yok bunlarda ya. Thompson mermisi varmış. Thompson alayım bari.
Ben burada sanki bir kişi daha vurdum ya. Lay.
Gördüm gördüm. Ben de.
Yedi benden. Düşmedi be. Ezersin onu. Dön geri bir daha ona. Tamam. Tonlay patlayacak araba.
Ananı satayım.
Yeri al artık.
Tamam. Evi almış değil mi bunlar?
Aynen.
Tonla çık kardeşim. Yere oynayacağız Tonla, yapacak bir şey yok. Ananı avradını. Sis at Tonla yana, sis at.
Ananı satayım.
Yere yatmış çakala bak ya. Tamam şimdi tut Tonla.
Şaka gibi ya. Vallahi billahi.
Vallahi bindim. Eyvah motor geliyor. Tonla yukarı doğru kaçmamız lazım.
Sesim bitti. Bitti. Sislerimi at.
Bende var 3 tane daha. Vay ananı göz, nereden gördün?
Ananı satayım ya.
Bomba geldi. Tolunay. Sis yolu yap. Bak.
Sen sisleri bana at abi.
Sola doğru sis yolu yap. Sola doğru. Şu taş var ya arkada bak şurada.
Watch out!
Aynen. Eyvah eyvah arkada var. Bunlar nerede? Kulübe mi? Sola mı çıktılar acaba bunlar?
Kamyonda var abi. Ayaklarına gözükmüyor şu an. Hadi lan çok. Havana düşecek. Düş havana.
Araba geldi Tolunay.
Ananı satayım.
Sıkıştık Tolunay.
Ya.
Sıkıştık ya.
Arkadaşları. Arkadaşları ya.
Öyle mi? Aynen. Kalabalık da.
Arkaya atladılar.
Arkamızda var.
Aynen.
Birini aldım, bana geliyordu. Böceği de buldum ben şimdi.
Evet abi.
Tamam iyi başladım ben şimdi. Biraz keyfim yerine geldi.
Bomba hariç her şeyi buldum.
Biri geliyor oradan. Biri İçine mi girdi?
Bot abi.
Düşman görüldü.
Vurursun. Çok vurdum, tam bir canavar. Bak işte.
Çık ona. Oo şeyde.
Buradan bir yerden attı bana ama.
Keskin nişancın var mı?
Yok yok, keskin nişancıya gerek yok ya. Çatıda. Çok güzel öldü abi. Bir daha çıkaramaz o kafasını. Boost var mı sende?
Bu bir tane var değil mi?
Atsana bana bir tane.
Kim tuttu lan bizi? Vurdu bak.
Yakala onu, yakalayamadın mı?
Headshot dedi gene Fury.
Bana şey yapar.
Yok bu headshot dedi ama. Kalsı gitti neredeyse ya.
Tam onu bırak Tonlu'yu, onunla hiç uğraşma. Biz şu arkaya şu evlere biraz loot yapalım, hemen arkaya gidelim.
Yaptı zaten.
Sislemiş bu arkadaş orayı. Yapma.
Ana, çok ince baktı be. Başlamaz herhalde ya.
Bilmiyorum Tolunay. Kitin var mı?
Var.
Yavaş.
Ya hem Fury hem bu tutuyor. Anasını satacağım şimdi hepsini ya.
Yapma Tolunay.
Geçtim en azından abi.
Kit lazım mı?
Yok yok lazım değil. Sen beni sal adama dikkatli ol. Düştü.
Ne tarafta? Bitirdi mi sen?
Demek istemiyorum. Aa Fury vurdu. Ananı satayım Fury senin ya. Oğlum yeter lan artık.
Gözükmüyorsun sen orada.
Adamı var ya çok güzel prepare attım. Direkt öldü.
Ha, ben de öbürkünü vurdum.
Vallahi. Kapıyı kırarak vurdum adamı. Geliyor Fury geliyor.
Al sana. Yat aşağı Furi.
Yeter artık bir Fury harbi ya. Sonunda. Bu adamın unutuna bakayım ben bir aşağıdakine.
Karşı ev. Sen bak lootlara, ben şu karşı ev geçmesin diye bakıyorum.
Bomba sallarsam tutturur muyum oraya güzelce?
Ben geçerken vurmazsa beni. Hadi. Tamam.
Düştü mü? Düşmedi. Aa, öbür tarafa atsaydım düşürmüştüm. Ben
Attım abi.
orada iki tane baygın yakaladım. Tolga. Bu nereden attı bana? Göremedim ama.
Tamam bomba. Adam.
Attı mı yere?
Attım. Ah.
Ne oluyor ya?
İki tane bot kapışıyor.
Nerede kapışıyor onlar?
Diğeri nerede? Bayıltmıştı bu diğerini. Yeter be oğlum be. Bırakın lan artık peşime. Nereye satacak ya? Ayıp valla. Geri arayayım bari.
Kulübenin arkasında Tolunay. Yürü yürü yürü.
Kaldılar ona galiba abi. Kaldılar.
Ben de 12'li çalarım.
<laughs> O arka var arka. Furi gene.
Nereye
Ananı satacağım Furi senin ya. <laughs> Öleceğim ya.
Bana nerede? Beni nereden gör?
Düşme düşme düşme. Bana gelme bana gelme. Bırak beni. Beni bırak.
Can basayım.
O Furi ne ara geçen oldu anlamıyorum ben ya. Öldüm ben abi. Ben açtım sen gelme bana hiç.
Nerede?
Furi'den sıktı ya. Ulan uçak geçer inşallah Pochinki'den.
Göstermiyor kendini.
Ha geçiyor geliyorum şimdi. Furi'nin çatısına atacağım onu artık satayım. Oynadın mı?
Oynamadım da karşıdan baydım onu direkt. Abi niye? Arkadan
Sağdan gelen var ha. Bot mu lan? Soldan da gelen var. Arkamızda evde adam var.
Çatıya çıkmaya çalışıyor.
Tonlay ben kenarda bir.
Ama canı çok az.
Nerede Tonlay?
Nasıl düşmüyor lan? Arkaya arkaya. Aşağı atladı.
Yakınındayım ben Tonlay.
Kaçıyor, canı yok. Ananı satarım şimdi seni.
Kaçıyor mu?
Kaçıyor.
Bunlar çimde bir yerde ama çimde ses duydum Tonlay. Gördün mü karşı çimde?
Karşı duvarda şimdi onu bombaya patlattım abi.
Buraya bir bomba atayım ben.
Ananı satayım.
Oo, yere yatmış orada adam. Tolunay! Onu nasıl görmedik?
Abi düşürdü adam ki ya.
Ben sonradan yattım yere de öldüm ben ya. Görmedik onu. Hay anasını ya.
Bak.
Bıçakla tava atıyor bak. Geliyorum şimdi. Oradan geçir beni be. Gel buraya sen. Bu mu bize yumruk atmıştı? Bunlar.
Bilmiyorum ki ya.
Bu muydu bize yumruk atan?
İyiydi galiba.
Olsun, arada kaynadı bu.
<laughs>
Buraya fişek atmışlar.
Bu benim fişek ha. Benim fişek.
Almamış kimse sonra. Şunda 7.62 vardır biraz.
Ses mi var?
Abi bu adam nasıl ölmedi ya? Bir de MS'si var enayinin. Arkamda ses var. Hay anasının gözü nasıl kaçırıyorum? Abi şimdi hepsi bana oynayacak.
Kit basmam lazım. Üstüne mermi değişmem lazım. Sen de yat aşağı.
Oy.
Hadi be! Oradaymış. Ben evde falan zannediyordum onu.